Selam canlar, yeni bir Inscryption videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradaki kılıçları kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. O kılıçları nasıl kaldıracağız ben de bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Yeni bir kartımıza bir şeyler basacağız. Nasıl abi şöyle? Ben böyle çok fazla özellik yükleme taraftar değilim. Sahip olun desteğiyle bir şeyleri başarmak yetiyor bana ama oyunun gidişatı için bir şeyleri güçlendirmemiz gerekiyor. Şöyle hemen bir düellomuza hemen başlayalım. Tabii ki mecburen bununla başlayacağız. Cevher dişi zaten kendini öldürecek bu sayede. Bunu koyamıyorum. İskeleti koyabilirim. İskelet koyup karşıya hasar vermek istiyorum. Güzel, o kendini öldürdü. Çek abi kartı. 2, 3. Şöyle yapalım. Bu ortadan çıksın. Aa, bunu fark etmedim. Bu birazcık bana sıkıntı yaratabilir. Fakat onu da bunu halledebilirim. Buraya da bunu koyarım. Güzel bir şekilde. Evet. Gayet güzel oldu. Birazdan kazanacağım. Burada bu arada mesela hangisi yanarsa karttaki o şeyler güçleniyor. Aslında mantık güzel ama çok önemli mi derseniz bence çok önemli değil. Bu şekilde yani hiç onlara dikkat etmeden de yenebiliyorum çünkü. Okey, şimdi bunu da seç. Sanırım kazandık artık. Aynen. Güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar ilk duelimizi. Yine bir özellik yükleme muhabbetine geldik. Hadi bu sefer de Amipbot'a yüklensin ya. Amipbot güzel bir kart, seviyorum. Yükle abi. Güzel, yükledik Amipbot'a. Aşağıda enteresan bir mekan var. Ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan bakacağım. Mavuncu kapsülü, alarm botu, turuncil kapsülü.
Mavuncul, turuncul. Turunculu koyayım bari ya. Aha. Bir şey oldu. Oo, şu zamana karşı şeye geldik. Abi sıkıntı büyük. Bunun için bir kere şunu oynamam gerekiyor. Oyna bakalım bir. Aa, bunlar nasıl patlamadı? Bir dakika, ben kaybettim o zaman ki. Ben net kaybettim o zaman. Ben kaybettim arkadaşlar. Çok yanlış bir hareket yaptım ben. Çok yanlış bir hareket yaptım. Aşırı yanlış bir hareket yaptım. Yok abi. Kaybettik, tekrar gireceğiz. Çok yanlış oynadık, çok. Maalesef çok yanlış oynadık ya. Bu arada sandığımdan daha basitmiş ya. Şu anki maç sandığımdan daha basit de ben çok yanlış oynadım. Abi dur bir daha şey yapalım, hallederim onu. Oo, bütün paramı kaybettim. Çünkü öldük. Neredeydi acaba orası? Şuradan da gitmiştik. Yok, buradan değil. Aşağıdan mı gittik? Aşağıdan değil. Buradan para var. Kılıcı alamıyoruz galiba, değil mi? Yok, buradan değil ama ilerleme mi siliyor acaba? Öldüğüm için. Olabilir abi ya. Yani öyleyse çok moral bozucu gerçekten. Ve sanırım o tarz bir şey oldu. Gerçekten biraz can sıkıcı bir durum. Sen bir öl bakayım. Seni şöyle koyalım. Seni keşke yer değiştirip koysaydık da neyse. Heh, kendisi geçti zaten. Okey. Ver abi güzel bir kart. Bomba takar, süpersin. Devam abi. İki daha vurduk. Birazdan oyunu kazanıyorum. Evet abi, şu şekilde. Bu yine bana iki vurdu ya. İlla bana nişancı botu mu kullandıracaksınız ya?
Tamam. Tamam, artık oyun bitmiştir. Şöyle. Yapıştır abi. Güzel. Yeniden geçtik bu rakibi. Bunu geçmekte sıkıntı yok da. Heh. Şunun da kayıt almaması biraz can sıkıcı bir durum arkadaşlar. Şimdi iskeleti koyup ya da patlar botu koyup patlar botla iş yapabiliriz bu arada. Deneyelim bir şansımızı. Çek bakalım bir kart. İskeleti koyacağız, yapacak bir şey yok. Devam abi. Hediye bot bir işe yaramaz. Devam. Abi yine olmayacak ya. Çok can sıkıcı bir durum ya. Yok. İmkansız gibi bir şey arkadaşlar. Ha, bunu koymam lazım da bunu ben şimdi neyin yerine koyacağım? 2 vursa. Abi olabilir aslında ha. Evet. 2 daha vursa olacak. Olacak olacak. Olacak abi, olacak. Oldu oldu. Son anda oldu ya. Oh be. Güzel. Bunu da bitirdik. Hah, kılıçlar kalkmış galiba ortada. Yok, kalkmamış. Kaldıracağız ama bir dakika. Burada bir konuşma var. Aha, bir yolcu. Buralardan çok yolcu geçmez. Bu kılıçlardan geçmek mi istiyorsun? Evet. Geçmek istiyorum. Bu kadar kolay mı diye? <laughs> Kılıçlardan geçmek. Şimdi takas yapacağız. Ne takas yapacağız abi? Cevher muhafız. Ben bunu istiyorum. Ben de sana ne vereyim bunun karşılığında? Hiçbir işe yaramayan turunculu kapsül. Hiçbir işe yaradığını görmedim abi. Ver onu. Şimdi şurada bir şey var. Turuncuyu verip mavincuyu mu geri alacağız? Hadi ver bakalım, neyse. Şöyle ilerleyelim. Evet, burada da bir savaşımız var arkadaşlar.
2'ye 1. Enteresan bir karakter. Tabii ki bunu koyacağım. Bu bana vurduğu zaman kendisi boşa ölecek. Hiçbir işe yaramayacak. Evet, tam olarak bundan bahsediyorum. Öldü şu anda. Niye ölmedi abi? Neyse, ölür birazdan. Tabii ki bunu da buraya koyacağım. Abi kalkan bot niye ölmüyor? Şu an öldüler de benimkiler de öldü. Çifte nişancı sağa sola vuracak. Ama onu keskin nişancıyla engelleyebilirim. Ama önce tabii vurması lazım. İyi de vuruyor. Namussuz güzel şey. Güzel kart oynuyor. Şu adam ben bir yok edeyim de oradan. O da beni yok etti. Şimdi ben buraya bunu oynarım. Bundan şöyle güzelce vurur. 10 numara 5 yıldız olur. Oyun bitmek üzere zaten. Şimdi ben bir güzel bir kart oynarsam oyun biter. O güzel kart da bu olacak. Ve oyun bitmiştir. Güzel. Güzel. Checkpoint almadığımız için ölmemek çok önemli derken checkpoint'imizi aldık arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet. Çok güzel oldu şu anda. Burada bir uydu var. Tam uydunun yönünü çevirdik. Şu anda sinyal veriyor. Uyduyu da hallettik. Önce bu arada yaşayan adam maharetsizin tekiydi. Onu tanıyordun zaten. Onun yerini almak istedin. Aa, büyücüden bahsediyor. Magnificus. Gerçekleşebilecek her olasılık için bir planı vardı. Tabii muazzam yükseliş hariç. Abi önce her zaman düellocuyum ben. Önce zor halledelim, sonra kolay. Şimdi. Kalkan bot 2'ye 1. Önüne kapsülü koyalım. Kendi kendini öldürsün bu. Ha, kalkan olduğu için ölmüyor galiba ya ilk atışta. Olabilir bak. Bir de Cevher Fünyesi diye saçma sapan bir kart oynamış bu eleman. Amip Bot'u ben bir koyayım. Şöyle bir sağa bir sola vuralım. Terazinin dengesini bir şaşırtalım. O bana bir tane vuracak. Şimdi. İyi, çok güçlü bir kart oynamamış.
Patlar botu oynayabiliriz ya. Aynen. Ay keşke şunu oynasaydım. Gerçi bu buna vuracak ya, tam doğru. Güzel. Evet, patladınız bu sayede. Şimdi hocam. Şöyle yapacağız. Bu bunu öldürecek. Ha, öldüremedi. Olsun. Oo. Oo. Abi nasıl oldu o? Bunun böyle olmaması gerekiyordu abi. Ya neyse, zaten direkt dibindeymiş. Zaten hiçbir şey olmadı. Tamam. Direkt checkpoint'in dibindeymiş. Sıkıntı yok da. O nasıl öyle oldu o bir anda ya? Dur abi, bu sefer halledeceğim onu. Hiç can sıkmaya gerek yok. Kalkan botu bu sefer buraya attı. Ay yanlışlıkla şey verdim ya, acele edeceğim diye. S verdim yanlışlıkla. Abi, acele etmeyeceksin işte. Acele edince hata yapıyorsun. Acele edince hata yapıyorsun abi. S verdik boşu boşuna ya. Şöyle yapalım, tamam. Neyse, toparlarız ya. Toparlayabileceğime inanıyorum en azından. Abi nişancı botu alıp yapmam gereken hareketi söylüyorum. Nişancı botu alıp buraya koyup bu nişancı botla şu üzerine bomba olanı vurmak. O patladı. İskelet 2 vuruyor. İskeleti şuraya oynatalım. Bu 1 vuruyor. Bu da 1 vuruyor. Bunu buraya oynatalım. Bunu da şuraya oynatalım. Buraya iyi bir kart koydu çünkü bu. Güzel. Hiç fena değil. İyi ayakta duruyorum şu anda. İyi ayakta duruyorum fakat yine de zorluyorlar abi. Hem de güzel zorluyorlar. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Çok güzel temizledik ortalığı. Bozayı. Fakat bozayıdan önce benim şurayı bir ayarlamam lazım. Buralar biraz sıkıntı çünkü.
Ay yanlış yere koyduk. Güzel oynadım da şunu bir de yanlış yere koymayaydım. Çok güzel olacaktı. O bana vuracak ya. Kötü oldu o. Bir daha deme içersem ölüyorum zaten. Abi yapabileceğim bir şey var mı? Var. Da. Bayağı tehlikeli bir şey. Ama yapacağız abi. Aynen. Kendim üstüme takabiliyor muyum? Takamıyorum. Bunun üstüne takalım. Pek bir tercih şansım yok zaten. Direkt boş olan yuvaya koydum onu. Tamam. Tamam, artık oyunu kazanmış gibiyim. Hem de bayağı güzel kazanmış gibiyim arkadaşlar. Ha, bu saatten sonra çok önemli değil. Yapıştır git. Güzel de dolarcıklar emcükledik. Güzel. Burada da yendik elemanı. Burada bir şeyler var. Ha, ben de bilmiyorum ama şuna verebilirsin ya. Bunlar işte şansa bağlı, duruma göre güçleri arttırıyor, şey yapıyor falan filan. Şuradan şöyle çıkalım. Evet abi, şimdi burada safir kapsülü var. O vurabiliyor. O yüzden onun yerine bunu koyacağım. Şöyle ayarlayacak. Abi şimdi patlar bot koydu buraya. Patlar bot tabi sıkıntı.
Bunu keskin nişancıyla indirebiliriz en mantıklı. Onu şimdi kullanamıyoruz. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Gerçi onun yanına geçecek. Onu hem bloklamış olacak. Aslında güzel de oldu ama. O cevher muhafız. Patlar botu cevher muhafızın önüne koyayım. Ama ikilik bir şeyim yok ya. Kötü oldu. Neyse. Birazdan bu kendisini patlatmış oldu. Amip bot. Bu güzel oldu işte. Bu güzel oldu da. Onu öldürsem peşinden daha kötüsü gelecek. Nişancı botu kullanıp şunu öldürsem bu vuracak ama bir tane vuracak. Veyahut şunu şöyle yapabilirim. Evet. Hayır. Kendi ayağıma sıktım değil mi az önce? Üf, fena burada ha. Neyse bunu şimdi nişancıyla yok ederim de. O dert değil. Hatta şöyle yaparım bunu. Nişancıyı da alırım. Nişancıyla da bunu yok ederim. Güzel. Nişancı bayağı güçlü bir şeye dönüştü bu arada. Şimdi çifte nişancıyı alırım abi. Şuraya koyarım. Güzel. Böyle güzel oldu ve yendik abi. Çok güzel oldu. Tertemiz oldu. Evet, bir checkpoint daha aldık. Şu anda nerenin checkpoint'teyiz? Eşyaların tekrar çevrim içi. Bot üreticileri çevrim dışı. Tam olarak neredeki checkpoint'teyiz? Şuradaki checkpoint'teyiz abi. Burada bir de şuraya gidiş var mı acaba? Şurada kesin bir yerde boss falan var ha. Bak. Tahmin ediyorum ama. Evet. Bir Uber boss. Abi bu boss'u da yenersek geriye bir boss kalacak. Bu boss'u da yenmemiz lazım o yüzden. Lütfen. Bana bir yüz çiz. Sert bir şey yapayım da sana bakarken böyle sinirlenip öyle oynayayım. Heh. Böyle. Evet abi. Aa, doğdum. Sanki nefes alabiliyormuşum gibi. Bir şey daha, özel bir güce ihtiyacım var. Kendime ait diyebileceğim bir oyun kuralı. Bana çok güzel bir yüz çizdin. Evet, harika bir yüz çizdim sana. O yüzden lütfen. Her seferinde bir kağıt oynadığında, her seferinde bir kağıt öldüğünde, her seferinde elin başladığında. Rastgele bir kart 5 hasar alıcı yok. Bir hopbot oynayacağım. Yok. Kartlarından bir nanozor. Evet, bu olabilir. Tüm kartta yok, bu da değil.
Bu da değil. Şu olabilir. Heh, şöyle. Bu olsun. Bakalım nasıl işleyecek. Göreceğiz kardeş. Değiş tokuş bilmem nesi. Bu bayağı zamazingolu bir şey. Bunu biz direkt bir yok edelim abi. Bu zamazingo bayağı sıkıntılı bir şeye benziyor çünkü. Hadi abi değiş tokuş yapman lazım. Mavuncu kapsülü. Mavuncu kapsülü de şunu öldürsün. Patlar bot da şuraya koy. Güzel. Güzel. Böcek baron. Şimdi 3 tane şeyimiz var. O yüzden bunu koyuyorum. Bununla şu Zamazingo'yu öldürmek istiyorum. Nişancı botla. Ha. Abi niye ölmedi bu Zamazingo? Tek adına kart değil miydi o? Değil galiba. O yüzden olabilir. Neyse onun yerine şunu koyarız bize. Bu arada boss'u rahat yeneceğim gibi ya. Yendim bile. Derken bir daha başlıyoruz. Birinci aşama için çok havalı bir mekanik seçtim. Düşünüyorum da tasarım sürecini biraz detaylandırmalıyız. Abi yine mi ya? Bir kart öldüğünde bir hopbot oynayabilirsin. Ya da yok canım, bir can kaybetmem de. Bir hopbot oyna ya. Kardeş ben seni yenmem çok kısa sürecek. Sen bayağı kolay bir bota benziyorsun ya. Pardon abi, pardon, bir şey demedim. Pardon, ne oluyor abi? Ne oluyor ya? Ne olduğunu şu an anlamıyorum. Ben şu an kaybetmek üzereyim ve niye böyle bir şey olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ne olduğunu gram anlamadım. Abi şuna. Hı. İyi miyiz şu an? Bir tanesini daha. Hayır hayır. Abi sen iyice tadını kaçırdın ama bu oyunda. Her seferinde bir kart öldüğünde rastgele bir kart oyna. Abi iyice tadını kaçırdın sen. Oyna bakalım ne olacak.
Güzel, birazcık rahatladık gibi şu anda. Hala sıkıntılı durumlar içindeyiz. Abi tabii ki hasar atabilecek olanı öldürmem lazım ya. Abi nasıl olacak bu iş? Bana biri açıklayabilir mi bu işi? Koruma drone'u. Amibot. Bu kadar yeter mi? Ne oluyor abi? Bu oyunun sonu nasıl gelecek ben çok merak ediyorum şu anda. Ya benim hiç bırakma niyetim yok bu oyunu. Devam. Şuradan ben sana bir vurayım. Bayağı terazi dengeye getirdim ama. Şuna vuralım abi. Base'i daha vuramadık değil mi? Base'i vuramadık ama birazdan çok sağlam vuracağız o base'i. Az sonra çok sağlam o base'e vuracağız abi. Şuradan vur abi base'e. Güzel. Güzel güzel güzel. Fena değil. Fena gitmiyoruz. Abi şu direkt base'e vuruyor. Şunu bir yok et. Güzel. Güzel. Güzel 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 güzel. Oh be. Güzel uğraştırdı ama hallettik abi. Harbiden sağlam uğraştırdı. Başarım kazandık. Ressamın hizmetkarı. Üçüncüsü de gitti arkadaşlar. Son bir boss kaldı. Bu sefer harbiden oyunu bitiriyor olabiliriz. Son bir boss kaldı. Şimdi şöyle bir yetenek şey yapmamı isteyecek galiba benden. Taret olsun ya. Üçledik mi yetenekleri? Güzel. Evet canlar, bu bölüm burada sonuna gelelim. Diğer bölümde son boss'a doğru yola çıkacağız. Hemen 2-3 bölümü bitiririz gibime geliyor. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? What shall we do with the drunken sailor? Early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Put him in the longboat until he's sober.